Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF 4 serimin 3.
Avluda bazen küçücük yapıyor, mutfak yapıyor. Neden olmasın diyorum.
bölümündeyiz.
Belki olur ama olmasa da canı sağ olsun.
Şu an herhalde siz de şaşırdınız.
Bu arada ben son dokunuşları da yapacağım ama.
Birinci gecede
Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi son dokunuşları Sefer'in odasında yapacağız.
olmamızın tek sebebi o ki ben oyunu silmiştim.
Ama burası annemin babamızın odası.
Şimdi yeniden yükledim ve yeniden
Orayı da görelim mi?
Ay olur, ne olur görelim.
yükleyince birinci geceden başlıyoruz.
Sevgili ses. Bir an önce görelim Selim Bey.
Oyunu bitirmiş olsak bile birinci geceden başlıyoruz.
Buyurun.
O yüzden kusura bakmayın.
Çok güzel olmuş.
Hem birinci geceyi geçeceğiz bu bölümde
Burası Sefer'in kaldığı,
İlk kaldı oda.
hem de ikinci geceyi geçmeye çalışacağız.
yattığı oda. Şimdi artık annenin babamın. Ne kadar güzel bir şey olmuş.
Şimdi hala 12 andayız.
Küçük odayı annemlere paslayacağız.
Şimdi arkadaşlar, geçenlerde ben sizinle bir konuşma yapmıştım hatırlarsanız.
Sefer bir odaya transfer olacak. Birazcık Selim'e bahsetti, bir sürpriz daha yapacağım dedi.
FNAF 2 serimin birinci bölümünü çekmiştim.
Ona da çok sevindik ama inanın hala ben bile şaşkınlık içindeyim.
Evet, şimdi de söylemek istiyorum.
Acaba gerçekten bunlar yapılacak mı yani?
Ben FNAF 2'de
Sefer annemin babamın fotoğrafları.
bir seri başlattım. Ve birinci bölümdeyiz. Şimdi yakında inşallah FNAF 3
Sefer fotoğrafları.
Şimdi hazır mıyız? Benim için size hemen ben kapının yan tarafını alayım.
serisi falan da başlatacağım. Yani nasip kısmet ama başlatmaya çalışacağım şimdi arkadaşlar.
Benim için en değerli şeylerden biri. Çünkü Sefer 26 yaşında ve annesini babasını devamlı olarak tek yaptığı gözleriyle Sefer Şimdi ilk siz göreceksiniz.
Bir de geçenlerde bir de video atmıştım ya. Minecraft videosu ve şarkıydı. O videoda telif yiyebiliriz ama
Hazır mıyız? Hazırım. Hadi bakalım o zaman.
Sefer'in dünyası.
arkadaşlar aranızda telif yiyenler var mı?
Buyurun.
Yorumlara yazsın lütfen. Bir de videolarımıza çok az beğeni geliyor.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bir dünya yaratmışsınız.
Gerçekten çok az beğeni geliyor.
Hele şu.
Yani abonemiz de 4 abone, çok az da abonemiz var. Lütfen videoyu izleyenler abone olup kanala abone olup videolara like atsın arkadaşlar.
Hayalimde benim çok güzel bir oda var. Şu anda şeyler geçiyor yapımlar ama Selim Bey bizden daha iyi bu işlerin üstadı.
Ya lütfen ya, Allah rızası için abone olun. Like atmasanız da abone olun ya lütfen. Aboneye ihtiyacımız var ya. Daha çok az bir abonedeyiz arkadaşlar yani. Acıyın ya bana. 4 abone var ya, bari 24 artsın.
Çok beyaz bir oda hayalim var.
<laughs> 24 de biraz fazla. Aslında hiç fazla değil, hatta az.
Yani öyle bekliyorum daha doğrusu ben. Ay bazen işte
Başkalarının 10 bin, 100 bin, 1 milyon, 2 milyon, 10 milyon, 15 milyon abonesi oluyor. Mesela Enes Batur'un 15 milyon abonesi var. Ona çoğunuz abone oluyorsunuz, bana niye olmuyorsunuz ya?
Sefer her yere gidebilir. Her şeyi yapabilir ama bazen bu imkanlar dahilinde.
Size için o kadar da video atmaya çalışıyorum ya.
Bunu her zaman
Lütfen arkadaşlar.
konuşamayabilir ama gözünü açtığı zaman sadece gözleriyle iletişim kuran birinin uyandığında gökyüzünü görmesi, kendi hayalinde neler olup ne biteceğini görmesi bile müthiş bir şey.
Bir ufacık bir destek ya. Ufacık küçücük bir destek olursanız ne olur ki? Lütfen destek olun arkadaşlar ya. Lütfen. Gerçekten destek olmanıza ihtiyacım var ya. Çok az abonem var.
<laughs> Evet, evet gerçekten.
Oy ben yatağa bakayım en iyisi arkadaşlar.
Ay tabii bir şey de var.
<laughs> Öyle lafa da ne?
Ah, ay ne olur.
Bir tane mi?
<laughs> Bunlar dolapları herhalde.
Ben sandım ki bir 3 tane falan vardır.
Ay ben şu anda çıkmak istiyorum.
Duygu dolu anlar yaşayan Esra Hanım rahatlamaya çalışırken gelin biz Öztürk ailesini karşılayalım.
Neyse arkadaşlar, sohbetimize devam edelim. Şimdi lütfen abone olun. Abone olmayanların tabii abone olmayanlarını demeyeceğim çünkü
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
çoğunuz hiç neredeyse abone olmuyor.
Final öncesi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok
Çok
Mesela bir video 19 görüntülenme almış diyelim. Ama beğenisi 3 ya 4 ya 2 ya 1.
Kapşonundan güzel yüzünü göremiyoruz.
Yani o yüzden like atın ya.
İnanın sizin kadar biz de heyecanlıyız.
Lütfen bakın. Ben bütün yorumlara bakıyorum.
Sefer'cim,
Yani günde benim bütün videoların altındaki like'lara da izlenmesine de aboneye de falan hepsine bakıyorum ve yorum yazanların hepsinin yorumunu beğenmeye çalışıyorum.
o zaman sizi daha fazla bekletmeyelim. Buyurun evinize geçelim.
Siz de ufacık destek olup kanala abone olun ya.
Hem evin içinde hem de dışında büyük bir heyecan var.
Bakın ve like atın.
Toparlandık ve geldik.
Hiç buçuk saniyenizi alır, bir saniye de değil.
Sizden ricam.
Buçuk saniyenizi alır.
Her diyoruz ya, aslında yaşadığımız mekanlar bizi niçin etkiliyor?
Abone olmak da bir saniyenizi alır. 10 saniyelik iş değil.
Çünkü sevgimizi veriyoruz ve yaşantımızın hepsi burada geçiyor.
Yani 2 saniyenizi, 5 saniyenizi ayırın ya lütfen.
İşte bu dünya Sefer'in dünyası olacak. Bakın aksesuarları koyarken bile hep diyorum son dokunuşlar olarak oraya sevgi dokunuşlarımızı yapalım istiyorum.
Lütfen. Neyse.
Çünkü tam yapıyordum, yarım kaldı.
Bu arada oy 3 tane.
Mümkünse o fotoğraflar olsun
Neyse.
Şimdi
hepsinde sizin
Bu arada arkadaşlar yakında, yani yarın inşallah
yapamadığı ve gerçekleştiremediği her şeyin bu odada var edilmesi aslında insanı etkileyen ve ben bu duyguyu yaşadıysam Sefer İç Dünyasında neler hissedecek tahmin edebiliyorum ama bunu hiçbirimiz duyamayacağız ya da bunu kelimelere dökemeyecek.
kader kısmet ama yarın inşallah size Roblox oynayacağız. Yani bugün de bir Roblox videosu atacağım. Atmasına da yarın bir tane video atacağım.
Sadece bakışlarıyla anlatacak işte.
Robux arıyoruz arkadaşlar.
Tahtası var, günlüğü var, gökyüzü var, denizi var, ailesi var, fotoğrafları belki en çok belli.
Evet. Doğru duydunuz. Robux arayacağım ve Robux'larla şey oynayacağız. Roblox oynayacağız.
Bir de ayrıca sokak konseptini de vermeye çalıştım.
Tabii Roblox'u Roblox'ta oynayabiliyoruz.
Biliyorsunuz yönetmen çekimlerle son dokunuşları
Biraz saçmaladım. Neyse biraz ciddileşmek lazım.
Son dokunuşlarda Sefer'e daha büyük ve daha güzel bir sürpriz var.
Ben ne yapıyorum ya arkadaşlar? Yani neyse arkadaşlar.
Onu çekmeceye ben mi koyuyorum? Onun için çok kıymetli bir hediye var burada.
Siz de lütfen
Ben bunu çekmeceye koyuyorum.
yarın atacağım videoyu bugün atmayacağım.
Son dokunuşlar Esra Hanım'ın büyük sürpriziyle devam ediyor.
Bugün başka videolar da atacağım ama yarın bir tane video atacağım ve ama yarın yani bugün video atacağım ama o yarın değil.
Şöyle başka dünya. Orada da bir sürprizimiz var. Evet.
Bugün attığım video bu yarın.
Evet.
Yani yarın bir tane video atacağım. Roblox videosu olacak ve Robux'um olacak.
Sefer'in gözünün önünden ayırmadık tabii, değil mi?
Öğlen falan atabilirim ama bugün de atabilirim, bilmiyorum.
İşte Esra Hanım, aslında en önemli dokunuş burası.
Ama büyük ihtimalle yarın atacağım.
Çünkü burada Sefer hem konuşacak, hem iletişim kuracak, hem de günlüğünü yazacak.
Ve arkadaşlar yarın attığım o videoda
Ben ona inanıyorum. Onu da isterseniz kalemi olacak.
yarın attığım o videoda ne yapacağım
Şöyle bırakalım.
Şöyle bırakıyoruz.
biliyor musunuz? Robux'larla beraber
Evet, her şey hazır.
Her şey hazır.
Brookhaven oynayacağız.
Ben heyecandan aslında dizlerim bile titriyor diyebilirim.
Yani uzun bir maceraya çıkacağız.
Sizin de burada olmanız benim için ve özellikle Sefer için çok önemli.
Yani şimdi o videoda da
Efendim, kapı çaldı.
Kapı çaldı.
hem gireceğiz, şey yapacağız.
Sevgili ses, kapıyı açma zamanı ve final başlasın. Hadi buyurun efendim.
Ben mi açacağım?
Evet, buyurun.
Brookhaven'dan binadan ev falan arayacağız. Maps'te oynayacağız. Sonra
Geldik.
Geldim geldim.
Ay, bir şey oldu.
Geliyorum.
Neyse.
Kimseyi fazla bekletmeyelim.
Sonra ne oluyor ya arkadaşlar?
Selim Bey.
Geliyorum efendim.
Pardon. Çok pardon.
Lütfen gelir misin?
O aldığım Robux'larla da beraber sizinle Squid Game'de oynayıp Squid Game oynayabiliriz. Sonra pizzacıda çalış oynayacağız. Böyle oynayacağız da oynayacağız. Lütfen videoyu izleyin.
Sefer şu an şokta. Merhaba, merhaba. Ay çok büyük sürpriz oldu.
Lütfen videomuzu izlersiniz ve like atarsınız. O videoya sizin için Robux alacağım ve o Robux'larla da oynayacağız arkadaşlar. Evet, oynayacağız. Evet, birinci geceyi de geçmişiz. Hiç fark etmedim. Artı yazırdığını gördüm ama yani o kadar da odaklanmadım. Şimdi
Sefer, bana gülümse.
oyununa şey yaparım. Bu ne?
Ben gözler içinin güldüğünü görmek istiyorum.
Ay, arkadaşlar. Maria.
Mutlu oldun mu?
Ne yapacağız?
Ha?
Bileniniz var mı?
Selim Bey bir oda yapmış. Yani göreceksin biraz sonra.
Oy. <laughs> Arkadaşlar ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Sefamerve.com Yaşam tarzınız.
Buraya mı giriyorum?
Ya Rabbi, sen beni babalık sınavına soktun ama ben sınıfta kaldım.
This my Sis are my friend.
Babam bunu kabul etmezse hiçbir şeyim olmayacak ama.
Benim arkadaşım ne diyor bu?
Soyadım bile.
Neyse.
Ben senin soy isminle evlenmedim ki. Ben seninle evlendim.
Arkadaşlar ben şu an bir şey anlamıyorum.
Madem bütün gemileri yakıp oraya kadar gelmişsin.
Neyse arkadaşlar buraya girelim.
Azıcık mert olsaydın da dönmeseydin be.
Ben öyle kolay kolay affetmem.
Burası değil. Burasından buraya gelmiştik.
Sırtımdan bıçaklarını da asla unutmam.
Buraya mı girdik?
Torunumu görmek istiyorum. Kalk Allah'ını seversen gideceğiz.
Evet.
Ay anne yeter. Saklayamayacağım daha fazla. Şu kadarcık kaybetme korkusu yok kocanın. Uzun'un kız arkadaşıyla tanışacağımıza inanamıyorum. Nasıl biri acaba?
Sizinle daha önce hiç karşılaştık mı?
Sana söylemiyor ama kesin orada bir şeyler ters gitmiştir de onun için dönmüştür havaalanından o.
Neyse buraya gireyim.
Sen de benim için diye sevin dur.
Bu mu acaba? Neyse arkadaşlar bugünlük de FNAF 4 videomuz bu kadar.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Videoya da like atın. Lütfen çok mutlu edersiniz beni.
Unutulmaz bir hediye vermenin en güzel yolu.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Bay bay.